Hemşirelik bölümünü okurken hemşireliği bırakmayı düşündüm. Neden mi? Hemşirelik bölümünde anatomi diye bir ders vardı. Bütün kemik, kas dokularını ezbere bilmen gereken bir ders. Bu dersi ben yapamayacağımı düşünmüştüm ve hemşireliği bırakacağım şeklinde kafama düşünce yerleşmişti. Fakat sonrasında sınavlara girdikçe baktım ki yapabildiğimi fark ettim. Biraz da zamanla oluyormuş. Bir anda önüne şu kemiğin adı ne, şu kasın adı ne şeklinde getirildiğinde gerçekten insanın gözü korkuyor. Fakat zamanla alışıyorsun.